Siz orada rahat mısınız Belgin Hanımcığım?
Rahatım efendim, rahatım. Siz keyfinize bakın.
Sen de rahat mısın köylü kızı?
Rahatım rahatım da heyecandan kalbim yerinden çıkacak.
Niye?
Köye dönüyorum ya.
Ha, ben hala olaya inanamadığım için hiçbir şey hissetmiyorum gördüğünüz gibi. Kesin birazdan bir şey gelir başımıza, 2 ay daha kalırız buralarda.
Abla bir şey söylesene şuna ya. Bak gene başladı ha. Yine dalga geçiyor benimle.
Yanlış bir şey mi söyledim ben şimdi ablacığım?
Yapma Memoli. Bütün bu yol boyu takışacaksınız yani çekeceğimiz var sizden. Aa, bu benim en çok sevdiğim şarkı.
Sahi mi Belgin Hanımcığım? <laughs> Benim de.
Çok büyük bir rastlantı. Çok eski bir şarkıdır bu. Daha önceden biliyor muydunuz? Memoli? Senin işin değil mi bunlar?
Efendim abla. Yok ablacığım, benim ne işim olacak şarkıyla markayla, ben yoluma bakıyorum.
Artık ben seninim derdim.
Deniz, güneş ve tatil. İşte hayat bu Yusuf. İşte hayat bu.
Bakıyorum şiir gibi konuşmaya başladın.
İnsanın şair olası geliyor.
Bence şairliği bırakıp gerçek dünyaya dönsen daha iyi olur Kürşat. Adamlarla randevumuza hazırlanalım artık.
Sen gelmiyorsun sevgilim.
Nasıl? Anlamadım. <laughs> Bunu kaçıracağımı düşünmüyorsun herhalde.
Maalesef canım. Neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Rıza'nın orada başımıza gelenleri hatırlasana. Gülsüm sen buraların tadını keyfini çıkar. Hadi Yusuf, gidelim.
Tamam abi.
Yusuf, adamlar kaçta demişlerdi?
9'da abi.
Saat kaç?
11 abi.
Geç kaldık desene.
Biraz abi.
Kolay gelsin.
Sağır bu ya.
Birine mi baktınız?
Kılıç Mehmet'i arıyoruz.
Çok geç kaldınız.
Kılıç Mehmet sen misin?
Sizce?
Oyunu bırakalım da işimize bakalım ha. Ne dersin Kılıç Mehmet?
Beni takip edin.
Nereye gidiyoruz?
Merak etmeyin, sakin olun.
Nereye gidiyorsunuz?
Yusuf. Neler oluyor?
Anlamadım ki abi. Abi.
Sen de kimsin be? Kılıç Mehmet nerede?
Kılıç Mehmet benim.
Sen misin?
Dost gelir geçer, düşman birikir derler, bilir misin Kürşat? Son zamanlarda düşmanımız çok birikti. Herkesin karşısına böyle kafadan çıkamaz oldu.
Ha? Az solist gibi herkesten sonra çıkıyorum desene şuna.
Çok geç kaldınız.
Anca işte. Duş, tıraş, hazırlıklar filan. Koskoca Kılıç Mehmet'in huzuruna çıkıyoruz değil mi? İlk kez tanışıyoruz. İlk intiba çok önemlidir değil mi Kılıç Mehmet?
Önemlidir tabii, önemlidir de biz paranın intibahına daha çok inanıyoruz.
Nasıl yani?
İşler değişti. Yeni bir alıcı daha çıktı.
Yeni bir alıcı daha mı?
Hem de senden daha çok parası olan bir alıcı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.